Ağladığını söyler misin?
Gittiğim için ağlıyorum.
Tamam, gittiğin için ağlıyorsun da bu senin sağlığından daha önemli değil ki.
Sağlığımdan önemli değil de komutanım, bir şey olacaksa zaten bana sivilde de olacak o şey.
Tamam da senin kalbinden rahatsızlığın var. Doktor sana askerlik yapamaz raporu vermiş.
Evet.
Burada senin başına bir iş gelse o doktoru kim kurtaracak?
Kimse kurtaramaz da komutanım, ben askerlik yapmak istiyorum komutanım burada. Gerekirse en boş işleri bana verseler de ben gene yaparım komutanım.
Ama işte öyle bir şey yok. Ya doktor sana askerlik yapamaz diyorsa biz seni zoraki, yani doktorun kararına karşı gelemiyoruz. Doktor diyor ki bu adam askerlik yapamaz diyor. Tamam, anladım. Güzel bir şey. Ağlaman güzel bir şey, duygulanman güzel bir şey. Hiçbir şey senin canından daha önemli değil ki. Önemli mi?
Zoruma gidiyor komutanım.
Niye zoruna gidiyor?
Yapmadığım için zoruma gidiyor.
Ama bak askerlik yaptım, ben sana şimdi bir de yemin ettireceğim. Yemin etmek ister misin?
Ederim komutanım, ben ailem. Dün babam gitti, arabayı tekerleri değiştirecekti.
He,
Cuma günü yanıma geleceklerdi.
he.
Kısmet olmadı komutanım.
Tamam. Şimdi insanın hayatında bazı şeyler vardır. Hani sağlığın el verir sonuna kadar.
Görüyorum komutanım, bana da koğuşta diyorlardı keşke yerinde olsaydık biz çürük alsaydık.
Görüyorsun değil mi? Öyle mi diyorlar?
Evet komutanım.
Ya insan hayatta sağlığı kadar önemli hiçbir şey yok. Anladın mı?
Anladım.
Hayatta en önemli şey sağlık. Sağlığı kaybettikten sonra hiçbir şeyin önemi yok. Allah sana sağlık, sıhhat versin.
Allah
İnşallah iyi olursun.
Allah.
Tamam mı? Bunun için de üzülme. Senin şu şekilde düşünmen bile büyük bir erdemliktir. Bunu her adam yapamaz.
Yok komutanım, ben muayene olurken bana dediler söyle hastalığını. Ben söylemedim dedim belki giderim bana orada çürük vermezler. O yüzden geldim ben de.
Peki burada nasıl tespit edildi senin hastalığın?
Girişte çavuşlarla konuştum komutanım.
He,
Dedim benim böyle bir hastalığım var, ben söylemeyeceğim.
he.
Dediler söyle, söylemezsen sonra dedi başın yanar dedi.
Ya başın yanmaz da başına bir iş gelse
Evet.
telafisi olmayan sonuçlar doğurur ve hiçbir şey yapamayız.
Evet.
Anladın mı? Verin bir bardak da su içsin.